Aa, bakın burada kimler var? Baba domuz, anne domuz ve Peppa. Hmm, peki George nerede? Oyun hamurundan George yapalım. Hmm. Maviyle başlıyorum. Gövdeyle başlıyorum. George'un kıyafeti mavi. Evet. Ayakkabılarını siyah yapalım. George için de böyle kol yapalım. Parmaklar da tamam. Sırada kafası var. Ağzı, burun delikleri ve yanakları. Evet, gözler de tamam. Sıra kulaklarda. Son olarak kuyruğu yapacağım. İşte domuz ailesi şimdi tamamlandı. Bunu siz de evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.